Seninle bir daha konuşmak istiyorum abi. Böyle düşmanlıkla aynı evde yaşamamız imkansız.
Defol odana!
Halil kız kaçırmış beyim. Fatma'yı dağa kaçırmış.
Fatma da kim?
Canoğullarının, Abbas'ın kızı.
Aferin be, aslanım, tosunum, kardeşim. O ailenin ırzına geçmekten daha büyük intikam olur mu? Öç dediğin böyle alınır işte. Ama onlar da duymuşlardır. Peşlerine düşeceklerdir. Kardeşimi yalnız bırakacak zaman değildir. Silahlanın.
İbrahim! Bunlar hep senin yüzünden, senin insaniyetinden, eline silah almayışından. Önce Fatma'yı kurşunlayacaksın, sonra Halil'i, Bekir'i, tüm kara çadırlıları. Hadi!
Bu geceyi dağda geçirmeye mecburuz. Kaçtığımız duyulmuştur. Ana yolları kesmişlerdir.
Burada dağılacağız. Onları bulan havaya iki el ateş etsin, tamam mı?
Baş üstüne, dağılın hadi, dağılın!
Bizi burada kimseler bulamaz. Sana vuran elim kırılsın. Ama mecburdum. Affeyle.
Hey İbrahim! Taş kesil! Kaz mezarını! Mezarını kaz dedim sana! Şuraya!
Sabaha bu dağı aştık mı Suriye'deyiz. Ölseler bizi bulamazlar artık. Söylemiştim sana. Bizi ancak ecel ayırır demiştim. Suriye'de dostlarım var. Nikahımızı da, düğünümüzü de orada yapacağız.
Bu defa gebereceksin. Kurtuluş yok. Leşinin üstüne toprağı ben atacağım. Sonra da taş yığacağım.
Sonra da her şey düzelecek mi? Bu cinayetler unutulup mezarlarımız üstünde çiçekler mi açacak?
Dur! At silahını yere! At dedim sana, hadi durma!
Abine mi emrediyorsun? Dediğini yapmazsam vuracak mısın?
Evet! Beni mecbur etme! At silahını! Burada ayrılalım. Yolun açık olsun. Abimi de bağışla. Buralarda duramam, kalamam artık. Abisine silah çekmiş bir kızı yaşatmazlar. Seni sevdim İbrahim. İnsan gibi düşünmeye, insan gibi yaşamaya seninle başladım ben. Allah seninle beraber olsun.
Ben de yaşamaya seninle başladım. Ben de seni seviyorum Zeynep. Evim senin evindir.
Olamaz, gelemem.
Korkuyor musun?
Öleceksem senin yanında öleyim.
Gel öyleyse.
Fatma nerede?
Bulunacak. Cezası verilecek. Önce Zeynep'in hayatı korunmalı.
Bu topraklarda senin yerin yok. Defol, defol!
Çıldırma amca! Zeynep gelinindir artık.
Gelinim mi?
Evet. Ne yapsan ne etsen gelinindir. Benim başımın tacıdır. Anlıyor musun?
Canoğulları bitti gayri. Biz öldük, tükendik. Sonumuz geldi. Vah bize, vah!
Hazır mıyız? Yola çıkıyor muyuz Kahya?
Hazırız beyim.